Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün yanımda Arda var. Ee, kuzenim Arda var. Bugün bir ve bir atacağız ama yine Rocket League'in değişik bir moduyla V S atacağız. Bu mod basketbol modu. Böyle gördüğünüz gibi potalar var ve bu şekilde birbirimize basket atmaya çalışacağız. O zaman hemen maça başlayalım. Evet, Arda girecek ve basketbol maçımız başlasın. Sınırsız boost yaptık aynı zamanda. Hadi be, girmedi ya, direkten sekti. Hayır. Ama bu beleşçiliktir. Top bayağı önüne düşmüş ya. Orada direkten dönmeseydi çok daha iyi olacaktı. Ama sıkıntı yok. bir sıfır çevirebiliriz. Çevireceğiz hatta. Uçamadım. Top yerine biz basket olduk. Güzel. Gidiyorum. Şuradan olur mu? Olmadı. Hadi. Ya. O tür şeyleri de kaldıramıyorum ya. Kalkmıyor top. Evet, mükemmel. Gol değil mi? Arda <laughs> engelleyelim şöyle. Ah be, bloklular da. Güzel. Devam edelim. Hayır hayır. Yanlış ya. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım ya daha demin. Orada gol atabilirim. Gol şey basket mi? Hayır ya. Yine direkten döndü. Habire ikidir. Direkten dönüyor.
Bu kutulardan dört kutuların sadece bir tanesinde yedi gramlık bilyeler,
Direkt diyorum işte. Ortadan dönüyor. Ya.
diğer kutuların ise altı gramlık bilyeler var.
<laughs> Yanlış yere yaptım. Elim yanlış yere bastı.
Her kutudan numarası kadar ilerliyor.
Atamadı onu.
On gramlık
Güzel.
yedi gramlık bilyeler kaç?
Ama şöyle. Hayır ya.
Hepsinde altılık olsaydı,
Şey, fırlatamadım.
hepsinde altılık olsaydı, işte alttan bir tane, iki tane, üç tane, dört tane
Basket mi? Ya. Çok yakın geçiyor.
yani toplamda bir artı iki artı üç dört artı beş tane altılık bilyem olacaktı.
Güzel.
on beş çarpı altıdan doksan.
Allah. Aşağıdan gitti ya. Ben yukarıdan gider diye düşünmüştüm.
doksan çıkardığında artan kim?
Hmm.
dört.
Evet güzel. Hayır ya. Aha.
Demek ki
Ya yine direkten döndü. Bu sefer de Arda vurdu ama yine direkten döndü.
altılık değil. Her birine birer değer arttığında toplamda dört artmış olur.
Ya çok yakın, çok yakın. Hala bir sıfır. Hadi basket bu sefer. İşte bu. İşte bu, çok iyi.
A kutusunda bulunan bilyenin yüzde B kutusunda bulunan bilyenin yüzdesi yeşil
Orta sahadan güzel bir basket attı. Orta saha gerisine hatta. Üçlük.
Her iki kutuda sadece yeşil ve kırmızı bilyeler vardır.
Ha, tabii ki de bir puan.
A kutusundaki yeşil bilye sayısı B kutusunda kırmızı bilye sayısına eşit.
Buradan atmam var bence.
A'daki yeşil bilye
Hadi. Of. Basket çok iyi atmıştım ama Arda çok iyi tuttu. Onu atamaz değil mi? Tamam güzel.
B'deki
Çok iyi tuttu ya. Bayağı iyi tuttu yani.
kırmızı B'deki kırmızı da yüzde kırkı yeşil, altmış
Biraz şans olabilir, bilemiyorum.
kırmızıdır. Buradan üç A eşittir iki B. Yani burada toplamda A kutusunda kırmızı bilye sayısı, B kutusundaki yeşil bilye sayısı var.
Şimdi aşırtalım.
Demek ki A'da iki K bilye varsa B'de üç K bilye var.
Hayır hayır. Arda'ya vuralım şöyle. <laughs> Ben Arda'ya vurayım, Arda topa vuramaz.
A'daki iki K'nın
Evet ben de topa vurabilirim.
yüzde on, B'deki üç K'lık bilye yüzde bunların oranı.
Ya <laughs> direğe takıldım. Vurdum şu ana. Ay. <laughs> Arda bana fake attı ama.
iki bölü on ikiden bir bölü altı.
Ama ben Arda'yı patlattım. Basket olmasın o. Değil, tamam. Güzel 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 güzel. Basket mi? İşte bu. Güzel hesaplama, güzel basket. iki bir oldu. Bakalım Arda çevirebilecek mi?
Hızları iki V ve üç V olan iki araç şekildeki gibi A B şeridinin orta noktası olan C şeridinden aynı anda sıfır harekete başlayıp
Hadi. Allah Allah.
gidip gelirken ilk kez nerede karşılaşırlar?
Arda topa vurmak için de değil de beni bloklamak için kick-off'lara çıkıyor.
Tek aralıkta karşılaşırlar. Hadi şu yollara altı diyelim. Hızlar da ikiye üç olsun.
Ben de onu bloklayayım diyecektim. Kendi kaleme attım.
Şimdi bu C'deki bu yolu gidip şuraya kadar geri dönecek.
Ve tuttum. Çok iyi. Çok iyi.
Şurada bir yerde durmuş olsun.
Ve hayır, çok hızlı vurdum değil mi? Ya <laughs> girmedi ya yine.
Öbürü de bu yolu gidip
Allah. Güzel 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 atamadı.
şu kadarlık yolu geri dönecek.
Güzel.
Yani iki V'lik ikilik hızı olan T sürede
Vurdum mu? Ya yine direkten döndü. Bıktım artık.
altıyı gitti, altı eksi x'i döndü.
Bıktım.
Yani toplamda on iki eksi x'lik bir yol aldı.
Hayır. beş tane vuruşum var.
üç hızıyla T sürede giden altılık yolu gitti, altı artı x'i geri döndü.
Potaya giden top var beş tane.
on iki artı x'lik bir yol aldı.
Sadece iki skor.
Bunları toplarsak Ya da şöyle oranlayalım şöyle P
Of. Arda'nın da direkten döndü.
yirmi dört artı iki x, otuz altı eksi üç x'ten beş x on iki, x iki virgül dört.
Ve yendim gibi. Allah vuramadım. Ve yendim. Güzeldi. İlk maçı iki bir yendim.
iki virgül dört A C arası.
İlk maç dedim zaten. Tek maçtı.
Arkadaşlar.
Düşünce bitecek ve bitti. Evet, eğlenceliydi. Güzel bir basket moduydu. O zaman videonun sonuna gelelim.
U D bir kitabı yüz altmış dakikada okuyarak bitiriyor.
Baksanıza beş tane vuruşum var. iki gol. Arda'nın da üç vuruşu bir gol. Neyse, eğlenceliydi. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.
Senin yirmi dakikada
Aşağıdaki linklerde de Arda'nın kanalı var. İsterseniz ona da abone olabilirsiniz.
okuyor.
Güzel içerikler üretiyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
U D ile Nisa bir kitap.